Oğlum ne oluyor amına koyayım? Hepsi bir şey, bir şey bitti. Brawl Stars, Brawl Stars, Star. Size bir şey soracağım. Yanlışlıkla saksıyı zengin. Bak. İyi finisher. Şurada yanlışlıkla bir otuz taş tıkladım. Keşke alabilsem dedim. Yanlışlıkla elim kaydı. Ben niye o deste satıyorum lan bu? Yanlışlıkla elim kaydı gitti. Bir anda ödeyim başarılı. Ne, ne oluyor? A amık dedim. Bir baktım. otuz taş çekti. Yani seksen taş çekseydim niye otuz taş çekiyorum? Niye? Yanlışlıkla öldü. Maskara girdim ama. He, dost gitti lan. Efendim. Bu arada yeni kart belli gördü. Gül pesi etkinleştirmek istiyorum. Bu sezon artık istiyorum. Efendim. Yanlışlıkla bir elim kaydı. Ama yeni yeni bir şey ölebilir yeni yeni. Yanlışlıkla bir elim kaydı. Sıçtım. Gitti. Sıçtım. Şu altmış dikmeye kutu açayım. Benim gol pes için vereceğim. Gol pes için vereceğim. Efendim. Bu ne? Ama pem çıkartana kadar su içecektim ama karnım ağrıdığı için su da benim karnım ağrıdığı için çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. Bakın şarjım her zaman kim zaten. Bu ben niye şey yapayım? Efendim efendim bok gibi video oldu. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna daha fazla böyle video gelmesini istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki bunlar skin alırım. Yani skinler bok gibi ama. Neyse belki skin alırım. kırk dokuzda düşer belki bir tane şey. Belki bir bir lanet gelirse alırım. Tamam neyse şu bu videonun sonuna daha fazla böyle videolar gelmesi kanalıma. Bir bizi çok zaman çıkanlar var. Çok çok bir düşmüş. Bu video beş like gelsin. Ya da dört like siktir diyor.